Ay inanamıyorum. Bunun olduğuna inanamıyorum ya. Bu muydu her şey kontrolüm altında dediğiniz? Ha? Kız sizi de adamınızı da atlatıp kaçtı gitti. Kızın ortadan kaybolmasını istediğinizi bilmesem yardım ediyorsunuz diyeceğim ha.
Bade, ne biçim laf Allah aşkına bu? Bütün risklerine karşı bu olayı ben hazırladım. Bunu lütfen unutma.
Ama hiç devamını getiremediniz. Neyse. Siz şimdi onu söyleyin, biz bu kızı nerede bulacağız?
Badeciğim niye telaşlanıyorsun Allah aşkına? Ha? Korkma çocuğum, bir çaresini buluruz.
Çare buluruz öyle mi? Kocam meydanda yok. Kız kaçmış, izini kaybettirmiş. Ben sakin olayım ama değil mi?
Allah Allah. Ayol nereye gidecek? Bir hava almak için dışarıya çıkmıştır. Aç telefonu sor.
Ne zaman kaçmış? Bir soru sordum.
Dün.
Siz de bunu bile bile bana yalan söylediniz öyle mi?
Kim ne yalan söylemiş kızım? Çok ciddi bir şey değildir inşallah.
Yok babacığım, değil değil. İşte benim başımda beklerken öyle. Bitkin düşmüş. Sonra da toparlayamadı kendini tabii. Ama tansiyonu falan kontrol altına almışlar. İyi şimdi maşallah değil mi anneciğim?
Ya doktor öyle dedi. Ama malum hamile, heyecanlanmasın, sıkılmasın dedim, söyleyemedim.
Ama Bade bunu öğrenince o da çok kızdı değil mi? Durumundan dolayı seni düşünmüş Hamiyet Hanım. Bu olayı büyütmenin bir anlamı yok. Hadi kızım, biz odana gidelim. Sen de biraz dinlen.
Hadi yavrum. Azıcık bir dinlen, ha? Kendine gelirsin.
Ben zaten yeterince ayakta uyumuşum.
Badeciğim, biliyorum bana kızıyorsun. Haklısın da. Ama ben bilerek mi yaptım kızım? Ne bileyim hamilesin. Üzülme. Yani bir şey olur falan. O yüzden de söyleyemedim sana.
O zaman saklayacağınızı kızı elinizde tutsaydınız. Farkında mısınız bilmiyorum ama şu an ikisi beraber olabilirler.
Tamam. Tamam bir tane. Eğer için rahat edecekse Yusuf'u takip ettireyim. Ama göreceksin. Hiçbir şey çıkmayacak yavrum.
Bence siz önce bir Sultan Hanım'a sorun. O bir şeyler biliyor ama saklıyor.
Kızım sordum. Kaç defa sordum. Kadının hiçbir şeyden haberi yok. Hatta sana bir şey söyleyeyim mi? O onu Amerika'da sanıyor. Yani hiçbir şekilde irtibata geçmemiş.
Ay siz de buna inandınız öyle mi? Hoş, vaktiyle siz adamınızın Havva'yı yakaladığına da inanmıştınız.
Ay tamam, tamam, tamam. O zaman söyle. Ne istiyorsan onu yapalım.
Hiçbir şey. Evet, hiçbir şey yapmayın. Çünkü yaptığınız hiçbir şey işe yaramıyor. Ben biraz dinleneceğim, izin verir misiniz?
Olur. Dinle. Ama sana bir tavsiyem var. Keskin sirkenin küpüne zararı olur. Ha?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.